Arkadaşlar bir takıma bakar mısınız? Evet. Takıma bakar mısınız?
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bizde iki orman var sağ olsun.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsine en
Salacağım sana ormanı. Vazgeçtim, salmayacağım. Karşı yine darlayacağım. Ben dedim birkaç gün şey oynayacağım diye. Yin. Karşı yin darlamaca yapıyoruz.
ガキ扱いなら離れた方が良かったよ。
<laughs> Aman çık çık. Karşı yine kışkırttım.
隠してにじみ出るもんだからな。
<laughs> Beni alabileceğini sandı. <laughs> Ay. Oğlum ne yaptınız adama?
Teşekkürler. Katledildi.
Böyle bir takım geldi ya. Bu ne abi? Düşman katledildi. Düşman katledildi. Ayıp oluyor sen ama 3 levelsin. Ben boş boş geziniyorum. Ayıp oluyor şimdi ama. Adam ile sucuk. O kim kanka? Gir. Boom.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bak şimdi. 2 vs 1 olur mu? Aslında ben oraya girmek yarım akıllı. 2-1 gidiyorum, taşıyorum. Bir de bana ormanı salmadı. Lan adamlar kaplumbağaya girmiş ya. Dur ben bari kaplumbağayı dizdim.
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Oh oh, benim ulti de açıldı.
Kagura Reis. Aman ya. Ya sabır. Yapma yapma yapma. Nasıl? Sıfır canına çıkacaktım ben oradan, sonra da base atacaktım. El kurtum ha ah el kurt. Legender'lar değiştirir bu arada adları falan falan. He, şunu anlatayım. Bizim galeri dediğimiz kısım var ya, hani başarılar elde edince şey oluyor. Para mara ödül veriyor işte kısacası. İşte o kısımda artık ne kadar kostüm biriktirirsek, neyse ben devam edeyim. Ne kadar kostüm biriktirirsek <clears throat> o kadar şey alıyoruz. Sınırlı süreli kostümler, ondan sonra her şey. Bizim elemanlar işte biriktirmiş bunları. Kimde vardı? Van Van'da o bir Van Van vardı. Böyle böyle işler. Adam direkt geldiği gibi o bir Van Van'ı almış. Ben olsam senin de kanka üstüne kostüm alırdım. Tabi oynayabiliyorsun. Ben şimdi oradan almadım. Hiç sevmediğim kostümleri beleş alacağım. 3-1 gidiyor bizim adam. Karşı Argus'un ultisini almam gerek. Ultisini alıp
Takımın bir kule yıktı.
Aha. Ben sen miyim oğlum? Evet, sen bensinmiş. Hiç düşündüğüm gibi olmadı işler. Canım gitmeyecekti normalde. Adamın ultisini harcayacaktım. Sonra alanıma alıp tam tam tum. Ama bana ormanı salmadınız da şu an kasılamıyorum, bir şey yapamıyorum. Karşı ormanı salsam işe yaramaz. Beni öldürürler orada. Çok kötü bir maç oldu. Adam sal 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 dedi. Tam salacakken işte zaman bitti. Ya çalıyı. Ben de senin ormanını çalacağım.
Alın ultisini be. Kardeşim alsanız adamın ultisini. Yo sabır. Bak şimdi, bak şimdi. FR. Oha. 60 yapmış gökküren adam. Çek sen onu. Helgurt. Bu nasıl bir maçtı?
Kule yıktı.
Nasıl bir maçtı?
さえ選べねえからな。
Bu nasıl bir maçtı?
ezip geçti. 2'de 2. 俺はとにかく人を助けたい。Kuleniz yıkıldı.
Ne? Bizim hemen dalga geçelim diye bütün çalıları arıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya sabır, ya sabır. Adam vuruyor, çıkıyor. 80 yapmış gök kıranı. Ben ne 80 yapsam gök kıranımı? Yani. Benim daha gök kıranım yok kardeşim. Biriktiremiyorum, biriktiremiyorum.
Saldırı altında.
Arkasın.
Düşman katledildi. Efsanevi.
Ne? Kim taşıyor takımı? 12 1 0 8 0. Nette şey geçecek var büyük ihtimalle.
Takımın bir kule yıktı.
Benim gök kıranım niye bir... Benim niye gök kıranım harbi isteklenmiyor?
Bitti ki maçta ne ya? FR bana oynuyor. Onu fark ettim. Az önce de fark etmiştim ama neyse. Abi. Ne yapıyorsun? Helkurt ne yapıyor? Helkurt bana gıcıklığımı oynuyor. Bizim Van Van. Helal. Manyak. Vahşim var. Vahşim nerede ama? Adam yok olmuş artık. <laughs> Kısa bir videosuydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.